Fatmagül sana ihanet etmedi Mustafa. Silahı bana doğrultmuşken söylüyorum bunu. Fatmagül'ün bir günahı yok.
Mustafa.
Daha ilk andan başına gelenleri sen de biliyordun.
Ona çok büyük kötülük ettiler Mustafa. Hepimize çok büyük kötülük ettiler. Hepimize çok kötülük ettiler.
Mustafa.
Ama onu ilk sen terk ettin.
Ne oluyor?
Allah kahretsin! Allah kahretsin seni! Yaşaranları kurtarmak için uydurulan o saçma sapan hikayeye inanmak işine geldi.
Sus lan.
Sen onu terk ettin. Ama ben evlendim. Fatmagül'ü seviyorum. Hadi öldür beni. Ama sana yalvarıyorum. Ona bir zarar vermeyeceksin.
Mustafa!
Defol git buradan. Git.
Mustafa, aşağıda mısın oğlum?
Konuşalım.
Bırak beni. Kerim'in hayatı tehlikede.
Ne diyeceksin içeride? Ya bırak! Bana bak, her şeyi anlatacağım mı?
Evet, her şeyi anlatacağım.
Delirdin mi sen?
Bütün aileni öldüreceğiz dediler.
Hiçbir şey yapamazlar.
Delirmiş bu.
Memur bey, yardım edin.
Meryem Hanım.
Komiser nerede?
Bir dakika bekleyin lütfen.
Komiserim. Komiserim, Kerim'in başı dertte. Oğlum, daha doğrusu manevi oğlum diye bahsetmiştim ya. Hani gelmişti buraya.
Durun, sakin olun.
Hayatından endişe ediyorum. Ne olur yardımcı olun. Bu... İşte bunlar. Yaşaranlar öldürecek onu. Erdoğan Yaşaran bir zarar verecek oğluma.
Heh. Geçen hafta gelin hanım kaçmıştı. Bu hafta da oğlanı mı öldürecekler? Siz ne maceralı bir ailesiniz yahu.
Yemin ederim doğru söylüyorum.
Doğru söylüyor.
Yani bu daha eskiye dayanan bir husumetleri var. Zaten o yüzden oldu. Hatta dün akşam... Kerim. Alo.
Meryem abla geldiniz mi?
Geldik. Sen neredesin?
Ben şimdi eve geliyorum. Sakın bir yere ayrılmayın, tamam mı?
Biz şimdi
Abla Fatmagül'ün yanından ayrılma, tamam mı?
Bir delilik yapmadın değil mi?
Tövbe tövbe.
Mustafa'ya her şeyi anlattım. Onun için Fatmagül'ü dışarı çıkarma. Ben gelince her şeyi anlatacağım.
Ne olmuş?
Abla duyuyor musun beni?
Hadi bir an önce gel.
Eve geliyor değil mi? Hayati tehlike falan yok yani.
Yoldaymış.
Bak görüyor musunuz? Boşuna telaşlandırdınız polis memurlarını da. Vaktinizi aldık boşu boşuna.
Neyse, geçmiş olsun.
Affedersiniz.
Özür dileriz vallahi.
Önemli değil.
Arada sırada geliyorlar buna da.
Meryem abla bir şey olmuş. Ne oldu söylesene.
Beni de bekleyin.
Meryem abla ne oldu?
Kerim, Mustafa'ya her şeyi anlattım dedi.
Şunların evini bir yoklamak lazım. Yok kız kaçar, hayat kadının evinde bulunur. Yok yaşaranlar oğlanı canına kasteder.
Yazıyor dedi ya kadın öbürü için.
Geçen sefer yazmadı ama.
Ne yapmaya çalışıyor bu Kerim? Kimden intikam almaya çalışıyor? Anlamadım ki ben. Nasıl çıkmış? Niye çıkmış Mustafa'nın karşısına?
Eve geldiğinde kendin sorarsın. Ben de bilmiyorum.
İşin içinde yaşaranlar da var diyorlar. Oğulları, moğolları hepsi. Yoksa o adam var ya o adam burnu düşse yerden eğilip almaz biliyor musun? Koca arazi davaları duracak. O da kasabalı bir genç kızın peşinde koşturacak ha. Günahları boynuna.